Haber Global'deki siyaset özel programına katılan Bolu Belediye Başkanı Tanju Özcan, Cumhurbaşkanlığı adaylığı için Kılıçdaroğlu'nun aday olmasını istemem dedi. Özcan, İmamoğlu ve Yavaş'ın kazanma ihtimali yüzde yüz ifadelerini kullandı. H D P'nin hapiste bulunan eski Genel Başkanı Selahattin Demirtaş hakkında da konuşan Özcan, Selahattin Demirtaş'ın neden cezaevinde olduğu, hangi gerekçeye dayandığını bilmiyorum. Sayın Demirtaş şunu söylemedi yıllardır, söylemeye çalıştı. Ben Sayın Demirtaş'tan nedense umutluyum, ona biraz daha farklı bir gözle bakıyorum dedi. H D P ile ilgili görüşleri konusunda Özcan şu ifadeleri kullandı. H D P terör örgütüyle bağlantılarını maalesef kopartmadı. Kopartma konusunda da bir gayreti olduğunu ben göremiyorum. Terör örgütüyle arasına bir türlü mesafe koyamıyor. H D P bütün Kürt vatandaşlarını falan temsil etmiyor. Terör örgütüne karşı Kürt vatandaşlarımızın artık ciddi bir antipatisi oluştu. P K K'nın avukatlığını yapsın diye H D P'ye oy veriyor değil milyonlarca insan. Selahattin Demirtaş'ın neden cezaevinde olduğu, hangi gerekçeye dayandığını bilmiyorum. Sayın Demirtaş şunu söylemedi yıllardır, söylemeye çalıştı. Ben Sayın Demirtaş'tan nedense umutluyum. Ona biraz daha farklı bir gözle bakıyorum. Çünkü Sayın Demirtaş'ın yedi Haziran seçimlerinden sonra P K K denen örgüt diye başlayan bir konuşmasını çok iyi hatırlıyorum. İmralı notlarına bakınca terör örgütü lideriyle ne kadar ters düştüğünü, Kandil'in yöneticileriyle ne kadar ters düştüğünü görüyorum. Sayın Demirtaş'ın cezaevinden çıkar çıkmaz şunu söylemesini umuyorum. Örgüt silah bıraksın, devlet bunun karşısında bir af çıkarsın ve bu sorunu görüşmek üzere ilk randevuyu Sayın Bahçeli'den istiyorum demesini bekliyorum. Bağımsız yayınlarımızın devamı için Dürüst Bakış kanalımıza abone olup videoyu beğenmeyi ve yorumlamayı unutmayalım.